Vallahi iyi.
yedi Haziran'da yapılacak genel seçim çalışmalarına hız kesmeden devam eden Saadet Partisi Kütahya Milletvekili Adayı Halil Hamzaoğlu resmi kurum ziyaretlerine devam etti. Saadet Partisi Kütahya birinci sıra Milletvekili Adayı Halil Hamzaoğlu, barış için, kardeşlik için, insanca yaşamak için şimdi Saadet'te birlik zamanı, şimdi Milli İttifak zamanı dedi. Halkımızın dertlerini biliyoruz, halkımızın sorunlarına çözüm yollarını biliyoruz. Ülkemizde sosyal barış ve kardeşliği tesis edeceğiz. Yolsuzluk salgın bir hastalıktır. Bunu kesinlikle önleyeceğiz. Kuvvetler ayrılığı prensibini, hukukun üstünlüğü ilkesine göre yeniden ve geri dönülmez şekilde tesis edeceğiz. Sivil toplumun ve toplumsal inisiyatifin zayıfladığı yerde siyaset bataklığa döner, demokrasi felç olur. İşte bugün geldiğimiz durum maalesef budur. Bunların tamamını ortadan kaldıracağız. Adalet mülkün temelidir. Fakat geç kalmış adalet, adalet değil, zulümdür. Saadet iktidarında yerel yönetimleri vatandaş katılımı ile güçlendireceğiz. Ülkemiz ekonomisini yiyip bitiren rant ekonomisini bitireceğiz. Milli İttifak iki bin on beş model bir ekonomik program öneriyor. Kalkınma planları tepeden inmeyecek, katılımcı yollarla aşağıdan yukarıya doğru belirlenecek. Kaynak israfını önleyeceğiz. Ülkemizi içinde bulunduğu borç yükünden kurtaracağız diyerek kurum ve esnaf ziyaretlerini halkımızla kucaklaşmayı son güne kadar sürdüreceklerini belirtti.
Birlikteyiz. Saadetteyiz. Milli şuur denizindeyiz.